Hiç gelmeyeceksin sandım.
Zor izin aldım bizimkilerden. Kızlarla kahve içeceğiz dedim. Ama çok kalamam.
Ya hasta ziyareti kısa olur zaten.
Sen ne yaptın bugün? Okuldan sonra yine ulaşamadım sana.
Ben hiç ne yapayım? Eve uğradım. Buradan şey yaptım. Motorun yanına gittim.
Sanayideydin yani.
Bir uğradım bakayım diye. Of. Ben daha fazla saklayamayacağım. Selin, ben okuldan sonra tamirciyle çalışıyorum. Ama kısa bir süreliğine. Yani motorun masraflarını karşılamak için.
Ben seni tamirci çırağıyken de çok seviyorum. Borcunu ödüyorsun. Hem de kimseye eğilip bükülmeden. Bu yüzden kendimi senin yanında güvende hissediyorum.